İkinci soru. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Pay kısmına bakalım. Sinüs ve kosinüs ayrı ayrı çarpılmış. O zaman bir kere bu sinüs açılımıdır. Açıyı bulalım. kırk ve otuz iki derece var. Arada da artı işareti var. O zaman kırk ile otuz ikiyi topladım. Sinüs yetmiş iki derecenin açılımıdır bu. Bölü. Alt tarafa baktığımda ise yine sinüs ve kosinüs birbiriyle çarpılmış. O zaman bu da yine sinüs açılımıdır. Açılarımız kırk derece ve yirmi iki derece, aradaki işaretli eksi kırktan yirmi ikiyi çıkardım. on sekiz derece. Şimdi sinüs yetmiş iki derece bölü sinüs on sekiz derece şeklinde bir sonuç buldum ama bu şıklarda yok. yetmiş iki derece ve on sekiz derece birbirini doksan dereceye tamamlayan açılar. Dolayısıyla ben burada sinüs on sekiz derece yerine şöyle yukarı taşıyalım. Üst tarafta sinüs yetmiş iki derece var. Paydaya da sinüs on sekiz derece yerine kosinüs yetmiş iki derece yazıyorum. Çünkü on sekiz derece ve yetmiş iki derece birbirine doksan dereceye tamamladıkları için sinüsleri ve kosinüsleri böyle birbirine eşit oluyor. Şimdi sinüs yetmiş iki ve kosinüs bölü kosinüs yetmiş iki buldum. Bu da tanjant yetmiş iki dereceye eşittir. Bakıyorum şıklarda var mı diye. O da yok. O zaman yine birbirini doksan dereceye tamamladıkları için tanjant yetmiş iki derece yerine kotanjant on sekiz derece yazıyorum. Cevabım E şıkkı.